Buradaki kredi notundaki pozitif e, beklentileri fiyatlamaya mı başladık yoksa e, T L tarihi zirvemizi geçmek bile zor mu olacak?
Bayram yapmak için henüz erken. E, hafta başından beri nazlı nazlı biraz geriliyorduk, düşüyorduk. E, hacimsiz düşüyorduk diyelim. E, toplam düşüş yüzde biri ancak bulmuştu. E, dün biraz da takas etkisiyle e, hızlı bir alış geldi. Yabancıların da biraz alım yaptığını görüyoruz ama e, bir yabancı girişi var demek için henüz erken. Gerçi datalara baktığımızda bir yüz elli milyon dolarlık e, geçen hafta alım olmuş ama e, henüz daha yabancı geliyor demek için erken. Çünkü yılbaşından beri neredeyse e, bir buçuk milyar dolarlık bir çıkış var borsadan. E, şimdi bu çıkışın sebebi ne olabilir? Evet, on dokuz Temmuz'daki fiyat artışı, Moody's'in e, not artışı fiyatlanmaya başladı. E, bence bu çıkışın sebebi o. E, bugün de pozitif bir gün geçirebiliriz ama dünkü kadar hızlı bir yükseliş olacağını zannetmiyorum. E, borsadaki bu yükselişin devamının gelebilmesi için bazı şartlar var. E, bunların birincisi tabii ki para. Buraya para girmesi lazım. Şu ana kadar yükselişi biz bize yaptık ve bu daha ziyade fonların öncülük ettiği bir giriş, bir yükseliş oldu. Yabancı girişi yok. Faizler de bu kadar yüksekken borsaya taze para girmesi de çok zor. O yüzden yabancının buraya muhakkak gelmesi lazım. Yabancının gelmesi için de belli şartlar var. Nedir bu? Mesela dezenflasyon sürecinin başlamış olması. Henüz daha bunun başladığını söyleyemiyoruz. Henüz daha bunun için erken. Bunu Merkez Bankası Başkanı da telaffuz etti. Önümüzdeki üç dört ayı görmemiz lazım. E, not artışlarının gelmesi gerekiyor. Moody's not artışını yapacak muhtemelen, öyle gözüküyor. E, onun dışında istikrar gerekiyor. E, şu an Merkez Bankası da Sayın Mehmet Şimşek de güzel şeyler yapıyorlar, yapmaya çalışıyorlar. E, bunun devamının gelmesi gerekiyor. E, o yüzden e, ben daha önce görmüş olduğumuz tarihi zirveyi geçsek bile bunun üzerinde iki üç gün kalıcı olmadan e, borsada yeni bir çıkış trendine girdiğimizi henüz söyleyemeyeceğim. E, çünkü bir taze para girişi henüz yok.
Çok teşekkürler Tarkan Bey. Ee, bu hafta aslında biraz yurt dışı piyasalara da e, değinelim istiyorum. Çünkü o tarafta dün e, veriler sonrası e, herkes, yani kimsenin tam olarak beklemediği bir fiyatlama oldu. E, biliyorsunuz small cap, e, küçük ölçekli tarafı e, ana endekslerden çok pozitif ayrıştı. Yaklaşık yüzde üç nokta yedilik bir yükseliş kaydetti. O sırada Nasdaq yüzde ikilik bir düşüşle günü tamamladı. Ya buradaki geçiş için ne düşünüyorsunuz? Bu gerçekten faiz indirimleri de başladığı süreçte e, bu senenin e, kazananının small cap şirketler olmasına sebep, sebep olabilir mi?
Hı hı.
E, şimdi oradaki dataları bir kez daha hatırlayalım. Yüzde bir aylık bazda yüzde bir manşet enflasyonda bir artış beklenirken yüzde bir düşüş geldi. E, ve yıllık enflasyon da üç nokta üçten üçe geriledi. Bu hızlı bir gerileyiş e, ve güzel bir rakam. Bugüne kadar gelen e, yani Fed'in faiz indirimine sinyal verecek e, açıda gelen her türlü rakam e, borsalarda yükselişe sebep olmuştu. İlk defa düşüşe sebep oldu. Şimdi bunun sebeplerini bir tartışalım. Şimdi daha önce enflasyon düşecek ve faiz düşecek e, beklentisiyle borsalar erken bayram yapıyordu Amerika'da ve hızlı yükseliş oluyordu. E, bu aslında Fed'in hoşuna gitmeyen bir şey. Çünkü Fed şunu görmek istiyor. Piyasada bir durgunluk var. E, piyasa daralıyor e, ve enflasyon düşecek. Ondan sonra faiz indirimi gelecek. Yani faiz indiriminin gelmesinin sebebi piyasanın soğuması. Fed bunu görmek istiyor. Oysa borsalar daha önce faiz indirimi gelecek sinyali gördükleri zaman hemen alıma geçiyorlardı. Bu Fed'in görmek istemeyeceği bir şey. Çünkü bu hala piyasanın canlı olduğunu, sıcak olduğunu ve faiz indiriminden sonra e, büyümenin gelebileceğini, tüketimin artabileceğini ve yeniden enflasyonist e, etkilerin e, yükselebileceğini gösteriyordu Fed açısından. O yüzden Fed e, borsaların böyle yükselmesini sevmez. Fakat ilk defa e, ciddi olarak enflasyondaki düşüşe ve piyasadaki daralışa bence Amerikan borsaları doğru tepkiyi verdiler. Yani gerilediler. Özellikle teknoloji e, sektörüne baktığımız zaman ciddi bir düşüş var orada Nasdaq'ta. E, bunun sebebi de enflasyonla birlikte ve piyasa daraldığı zaman e, bu firmaların bilançoları da bozulur. E, buna istinaden erken bir satış oldu. E, hep balondan bahsediyorduk. Bu bir balon patlaması değil tabii ki. E, bu bir düzeltme. E, ve Kasım ayına kadar, seçime kadar bu devam edebilir ve sağlıklı bir şey. E, ben orada bir şey daha söylemek istiyorum e, Ömerciğim. E, şimdi burada Fed'in e, çok zor bir durumda olduğunu söylemek lazım. Hep e, en başından beri en, e, şeyin e, not indiriminin Eylül'de olacağını, ilk not indiriminin Eylül'de olacağını söylüyorlardı. E, buna katılmayanlar vardı, katılanlar vardı. Ben de daha ziyade katılanlar tarafındaydım. Yani Eylül'de bir ilk not indirimi olur, e, pardon faiz indirimi olur. E, ikincisi de Kasım ya da Aralık'ta gelir. E, ben de bu şekilde yapılan açıklamalara katılıyordum ve pozisyonlarımı da ona göre alıyordum. J P Morgan Kasım'da bir indirim olacağını söylüyordu. O da dün enflasyon datasından sonra o da ilk faiz indirimi Eylül'de olur diye bir açıklama yaptı. Ben şimdi burada görüşümü biraz değiştiriyorum. Fed'in e, burada tutumu çok önemli. Neden? E, şimdi enflasyon düşmeye başladı. Ekonomi biraz biraz soğuyor Amerika'da. Gelen datalar o şekilde. Ama Fed faiz indirdiği durumda e, seçimlerde, şimdi siz de Biden'dan e, bahsettiniz az önce. Seçimlerde Trump'ın seçilme olasılığı yüzde altmış iki, yüzde altmış üç.
Trump e, her ne kadar biraz tutarsız bir başkan olsa da piyasa yanlısı bir başkan. E, vergileri indiririm, piyasaya daha fazla e, nakit sunarım, piyasayı canlandırırım. Bu şekilde yaklaşım yapan, yani aslında enflasyon, enflasyonu arttırabilecek e, yaklaşımlarda bulunabilecek bir başkan. Şimdi F E D Eylül'de faizi indirirse, Kasım'da da seçimler var ve Kasım'da da indirirse ve sonra Trump gelip de e, piyasadaki likiditeyi arttırırsa, vergileri düşürürse ve enflasyon yeniden yükselme eğilimine girerse F E D bu sefer ne yapacak? Faiz mi arttıracak? Bunu yapamaz. O yüzden ben şimdi e, biraz görüşümü değiştiriyorum e, ve Fed'in Eylül ayından ziyade Kasım ve Aralık'ta biraz daha bekleyip iyice e, sıkıştırıp piyasayı Kasım ve Aralık'ta faiz indirimi yapacağını düşünüyorum.
Teşekkürler. Ya böyle bir durum olması zaten şöyle, hani, e, o zaman Fed bu kadar, e, yaklaşık iki, iki buçuk senedir neden uğraştı gibi bir soruyu da akla getiriyor. Yani bütün emekleri boşa gitmiş olur enflasyonla mücadele konusunda, değil mi?
Kesinlikle. Şimdi dokuzdan üçe kadar düştü. Çok ciddi bir başarı. Ama hedefleri yüzde ikiye düşürmek çekirdek enflasyonu. Ee, ve fakat hala piyasa sıcak, yani datalar tutarlı gelmiyor. Bir hafta işsizlik datası e, Fed'in istediği gibi gelirken bir sonraki hafta istihdam datasında artış görebiliyoruz. E, o yüzden e, zaten Powell da çok dikkatli açıklamalar yapıyor. Enflasyon datasını e, ve istihdam datasındaki gelişmeleri ay be ay takip edeceğiz diye. E, şimdi Fed faiz artışlarında geç kaldı. Şimdi de faiz indirimde, indirimlerinde geç kaldığına dair e, eleştiriler var. Fakat e, Trump gibi bir e, tehlike diyeyim e, Amerika için tehlike söz konusu. Çünkü enflasyonu körükleyecek politikalar izliyor. O yüzden Fed'in bugüne kadar yapmış olduğu her şey boşa gidebilir eğer erken bir faiz indirimi yaparsa. E, bu nedenle sanki e, faiz indirimlerini biraz daha geciktirecek gibi geliyor bana.
Evet. E, ya peki şey, e, burada Russell iki binin, e, pozitif performansından da bahsettik. E, Mesela son zamanlarda S and P, e, ciddi bir rekor, rekorlara gidiyordu. Buradaki ağırlığı azaltıp, e, Russell iki bin mesela E T F'ini almak mantıklı bir tercih olur mu yatırımcılar açısından?
E, tabii şimdi ciddi karlar gördük. Bir buçuk senedir e, hem Nasdaq'ta hem S and P'de çok yüksek e, ciddi anlamda dolar bazında karlılık oldu. Bir buçuk senedir düşecek deniyordu, e, balon var deniyordu ki normalde düşmesi de lazımdı. Faiz bu kadar yüksekken S and P'nin bu kadar değerlenmesi de açıkçası e, ekonomi bilimine biraz ters. E, fakat güzel gitti. Evet, şimdi artık bir düzeltme zamanı e, ve bundan faydalanıp e, Russell hisselerine, E T F'lere e, yatırım yapılması hiç de yalnız o, yanlış olmaz. Yalnız şunu söyleyelim, Trump gelse de gelmese de artık bir e, Faiz indirim sürecine giriyoruz. Trump gelirse daha çok piyasa dostu bir başkan olduğu için e, ben Amerikan borsalarının üç dört ay sonra daha hızlı bir çıkış trendini bu süre içerisinde bir e, düzeltme yapacaktır Kasım Aralık'a kadar. Ondan sonra gene hızlı bir şekilde e, çıkış trendine gireceğini düşünüyorum. E, bugüne kadar prim yapmamış olan hisseler Amerika'da e, prim yapmaya başlayacaktır.
Evet, e, teşekkürler Tarkan Bey. Şimdi cari işlemler dengesi e, geldi tabii ki saat onda. Burada da hemen verileri vereyim ve ilk yorumlarınız ne olur onları sorayım. Cari işlemler dengesi Ocak-Mayıs döneminde eksi on yedi nokta altmış bir milyar dolar olarak gerçekleşti. Ocak-Nisan döneminde eksi on altı nokta on üç milyar dolarlık bir e, cari işlem dengesi vardı. E, ödemeler dengesinde net hata ve noksan Ocak-Mayıs döneminde on iki, eksi on iki nokta otuz yedi milyar dolar olarak gerçekleşti. Mayıs ayında ise dört nokta kırk yedi milyar dolarlık bir artış var net hata noksan kaleminde e, ve Mayıs ayında da cari işlemler dengesi e, bir nokta yirmi dört milyar dolar, eksi bir nokta bir, bir nokta yirmi dört milyar dolar olarak ger- gerçekleşti. Beklenti ise eksi bir nokta kırk dokuz milyar dolardı. Beklentiden daha iyi bir rakam gördüğümüzü söyleyebilirim. Sizin değerlendirmeleriniz ne olur?
Hı. E şimdi dış dengede ve cari işlemlerde e, açık veriyoruz. Bu doğru. Bizim de en büyük sıkıntımız e, dış denge ve e, cari işlemler açığı, dış açık ve cari işlemler açığı. Fakat son zamanlarda doğru işler yapılıyor ve burada da bir düzelme var. E, cari işlemler açığının ve e, dış açığın gayri safi milli hasıla oranına baktığımızda aslında durumun çok da e, kötü, vahim olmadığını görüyoruz. E, bir yandan da Merkez Bankası da rezervlerini arttırıyor. E, bence burada güzel gelişmeler var. Ben burada neye baktım? E, Ocak ayından itibaren gelen e, dış ticaret açığına baktım ve burada ihracatta her ne kadar Avrupa'da bir daralma olsa da, e, reel efektif kur endeksi artmış olsa da, yani T L e, rekabetçiliğini kaybetmiş olsa da e, sene başından beri ihracatta iki milyar dolara yakın artış, e, ithalatta da sekiz milyar dolara yakın azalış var. E, bu tabii ki dış denge ve cari açığı olumlu şekilde etkiliyor. E, Türkiye pahalı, Avrupa e, Futbol Şampiyonası var, e, olimpiyatlar var. Yani turist girişi baktığınız zaman az olması gibi gözükmesine rağmen e, TÜİK'in verilerine baktığınızda e, turizm de gayet güzel gidiyor. E, buradaki e, ikinci yarıdan sonra özellikle e, Temmuz'dan sonra Ağustos, Eylül, Ekim aylarında e, turizmde daha da bir hızlanma olabilir bu olimpiyatların bitişiyle beraber. E, bu rakamlar olumlu, daha da olumlu e, gitmeye devam edecek. E, bence dış ticaret açığında da e, cari işlemler e, hesabında da e, kötü bir durumda değiliz.
Teşekkür ediyorum. Ee, burada aslında e, şuna da değineyim. E, hemen bir saniyenizi alacağım. Ekrana veremedim. Ee, burada ta, Taylan Bilgiç de Bloomberg tarafından e, Mayıs cari açık beklentilerinin altında olduğunu, net hata noksa, noksan girişinde dört nokta kırk yedi milyarlık girişin göz doldurduğu, net portföy girişinde ise beş nokta altmış dört milyar dolarlık bir artış var ve T C M V rezervlerindeki Mayıs ayı artışı on yedi nokta altı milyar dolar olarak gerçekleşmiş diyor Taylan Bilgiç de burada. Ki rezervlerdeki artış da son zamanlarda biraz daha yatay olsa da, e, devam ediyor.
Hı hı.
<laughs> Merkez Bankası aslında gerçekten, e, hani zamanında döviz piyasasında satıcıyken, dövizi düşürmek isterken şimdi galiba dövizi, e, yükseltici yönde işlem yapıyor. Yani tam tersi bir politikaya büründü diyebiliriz. E, burada tabii, e, şunu da sormak istiyorum. Merkez Bankası ne kadar daha, e, potansiyel olarak bu şekilde döviz toplamaya devam edebilir? Çünkü bir noktada bunun da bir sınırı olacak bu para girişinin. E, bunun hakkında bir düşünceniz var mıdır?
Hı hı. Şimdi brüt rezervler, rakamlarda hata yaparsam lütfen düzelt beni, yüz kırk sekiz milyar dolara çıktı diyebiliyorum. E, swap hariç net rezervlerde yaklaşık on sekiz milyar dolar. Bu bir önceki e, ay on bir milyar dolar civarındaydı. Merkez Bankası'nın rezervleri artmaya devam ediyor. Bu güzel bir şey. Yeterli mi? Değil. Aslında rezervlerin e, bir yıllık, bir yıldan daha kısa vadeli e, toplam dış borçtan e, biraz daha yüksek olması e, en idealidir. Yani bu da aslında iki yüz milyar dolar civarında bir rakam. E, rezerv toplamaya devam edecek. Şimdi bakıyoruz, e, ihracatçıların e, içeriye getirmiş oldukları dövizleri yüzde otuzunu bozdurmak zorundalar. Bu Merkez Bankası'nın elini güçlendiren bir şey. E, swap kanalları da henüz açılmadı. E, bu da Merkez Bankası'nın elini güçlendiren bir şey. E, Merkez Bankası K K M e, çıkışları devam ettiği sürece kurları tutmaya devam edecektir. Aslına bakarsanız hani bu e, carry trade'den dolayı yurt dışından çok fazla para geldiğini düşünmüyorum. Daha doğrusu e, yabancının para getirdiğini düşünmüyorum. Burada e, biz bize oynuyoruz gene. Yurt dışına çıkmış olan e, paralar belki içeriye geliyor. Biraz e, D T H'lardan bozulma oluyor. Ama bu da güzel bir şey, kötü bir şey değil. Sonuçta bu da bize dolarizasyonun bittiğini, yurt dışına çıkan paranın yüksek faizden faydalanmak için içeri geldiğini gösteriyor. E, bu süreç içerisinde e, evet kurlarda her ne kadar ihracatçı ve turizmci zorlansa da ve kurların artması gerektiğini söylese de e, eğer Merkez Bankası alım yapmayı bırakırsa hızlı bir şekilde gerileyeceğimiz aşikar. Bunun sebebi de yüksek faiz e, ve e, kurlarda uzun süredir yani bu dolarizasyon etkisinin bitmiş olması. Peki yüksek faiz ne zaman bitecek? E, görünen o ki önümüzdeki birkaç ay içerisinde enflasyonda baz etkisinden dolayı ciddi bir düşüş göreceğiz. Arkasından da faiz indirimleri gündeme gelebilir.
Olması gerekiyor mu? Biraz tartışılır. Olacak mı? Evet, olacak. Öyle gözüküyor. Herhalde bu sene sonuna kadar bir e, iki yüz elli baz puan, beş yüz baz puan bir düşüş görürüz Merkez Bankası politika faizinde. Ondan sonra da kurlar yavaş yavaş yükselecektir. Ani bir çıkış beklemiyorum kurlarda.
Tarkan Bey teşekkürler. Şu şekilde devam etmek istiyorum. Dün Hazine ve Maliye Bakanı'nın bir açıklaması oldu. Rezervlerdeki artışın e, sıcak para niteliğinde olmadığını söyledi. Ama bize aktarılan e, sürekli bu carry trade girişinin bir sıcak para niteliğinde olduğu ve e, aniden de çıkabilecek potansiyele sahip olan e, bir rezerv olduğu yönündeydi. E, biz mi yanlış biliyoruz? Bu konu hakkında bir değerlendirmeniz olur mu?
Şimdi carry trade'den kastı sanırım Sayın Başkan'ın e, yabancı girişi. Yani gerçek yabancı. E, onun dışında bir carry trade var.
Evet.
Nasıl bir carry trade var? Parasını dövizde tutan, D T H'ta tutan kişi de D T H'tan T L'ye dönüp e, mevduata yatırdı parasını. Bu da bir carry trade aslına bakarsanız. Sayın Başkan'ın söylemek istediği aslında dolarizasyon eğiliminin kırıldığı. Yani Moody'nin e, D T H'ta parasını bulunduranın ya da e, kur korumalı mevduatta parasını bulunduranın e, artık döviz tutmaktan vazgeçip dövizini bozup T L'ye döndüğü. Buna katılıyorum. Eğer buna carry trade değil diyorsak başkana katılıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Burada yapılan doğru bir hareket oldu. Yurt içi swaplarda, e, yani Merkez Bankası'nın yerli bankalara yapmış olduğu swap e, kanalları da kapatıldı ve Merkez Bankası e, swap yapmamaya başladı yerli bankalarda. Yerli bankalarla swap yapmayınca yerli bankaların elinde çok büyük miktarda bir döviz kaldı. E, bu dövizden kurtulabilmek için yerli bankalar da bu dövizi sattılar. Merkez Bankası da bunları aldı. E, Aslında Merkez Bankası'nın rezervlerindeki artış daha ziyade yurt içi bankalarla yapmış olduğu swapları azaltmasından kaynaklanıyor. Sanırım başkan e, bir anlamda bunu da kastetti. E, o yüzden evet, hani D T H'tan çıkışlar, swap kanalların yani swap'ı durdurmasından dolayı yerli bankaların satışları, biraz da ihracattan gelen para e, rezervleri güçlendirdi. Tamamı bunun e, başkanın söylemek istediği anlamda carry trade değil.
Evet Tarkan Bey, size de Hülya Hanım'ın bir sorusu var. Swap'ların hala açılmamasının nedenine dair görüşünüz nedir Tarkan Bey demiş size.
Hı hı.
Bunun hakkında bir değerlendirme olur mu?
E, evet, önceden swap kanalları kapatıldığında aslında birçoğumuz bizim bunu e, dış piyasalardan, dış marketlerden dışlayacağını, e, kendi içimizde kaldığımız için de zorlanacağımızı söylemişlerdi. Çok pardon, şu telefonu bir kapatayım.
Ee, swap kanallarının açılması şu an hiç iyi olmaz. Doğruyu söylemek gerekirse yurt dışı swap kanallarının açılması. Çünkü bu döviz üzerindeki baskıyı ve oynaklığı arttırabilir. Şu an Merkez Bankası'nın isteyeceği son şey dövizde çok hızlı bir giriş, çok hızlı bir çıkış, yani volatilitenin artması olacaktır. Şu an dövizi istediği gibi dezenflasyon sürecine yardımcı olacak şekilde Merkez Bankası kontrol edebiliyor. İyice yani gerçekten baz etkisiyle değil de gerçek anlamda enflasyonun düştüğünü görmeden, dolarizasyon eğiliminin kırıldığını görmeden e, Merkez Bankası'nın ve B D D K'nın swap kanallarını açacağını düşünmüyorum. Şu an açması da hatalı olur kanımca.
Teşekkür ederiz. Yıl sonu kur tahmininizi de sormuş moderatör, e, Ferhan Bey, e, YouTube'daki.
Hı hı. Şimdi olması gereken var, olacak olan var. Olması gereken ihracatçılara falan baktığımız zaman kırklı seviyeler. Ben açıkçası hani otuz sekiz kırk seviyeleri aralarında bir yerde bekliyorum. otuz sekizin altında olması e, ekonomideki e, gelişmelere hizmet etmez. Tam tersine Merkez Bankası'nın elinde, ekonomi yönetiminin elinde güçleştirir diye düşünüyorum. E, o yüzden yıl sonunda e, otuz sekizin biraz üzerinde, e, otuz dokuza yakın bir seviyelerde kapatacağımızı düşünüyorum şu an.
Sağ olun Tarkan Bey. Ee, ben bu noktada Artunç Kocabalkan e, hocamı da davet etmek istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Davet, teşekkür ederim davetin için. Hoş bulduk. Ee,
Artunç, yandın mı sen? Simsiyah duruyorsun.
hepimiz hepimiz yanmış durumda. Yok, bu biraz e, ışığı arkadan almaktan kaynaklanıyor. Yani e, şöyle yapayım. Bu e, YouTube'un güzelliği bu, istediğiniz gibi ekranda şey yapmanıza gerek yok. Bak şimdi rengim açıldı herhalde, değil mi? Yani dolayısıyla teşekkür ederim.
Güzel yüzünü görelim.
Dolayısıyla bu e, ekranda her gördüğünüze inanmayın. E, biraz daha farklı açılardan da bakın diyerek gireyim devreye. Çünkü e, sen çok güzel bir şey söyledin biraz önce. Yani bir sürü güzel saptama var, açıkça ifade ediyorsun ama olması gereken var, bir de olan var dedin. Yani bu esasında e, Türkiye'de hani şu takiye kelimesi var ya, hani biraz da öyle bir şey anlatılıyor ama hani biraz böyle olandan daha farklı bir şey anlatılıyor. Örnek vereyim, bu benim şahsi görüşüm. Şimdi Mehmet Şimşek en zor geride kaldı diyor. Ya bana göre ise en kolay geride kaldı. Yani hani en zor geride kaldı derken enflasyonla mu- mücadelede e, mali e, istikrarı sağlayacak, reformları yapacak e, enerji yok. Parti içinden bile kendisine e, ciddi bir muhalefet olduğu gözüküyor. Bence hani en zor geride kaldı, daha zor bizi bekliyor <laughs> diyeceğim ben. Konuyu ama biraz borsaya getireceğim. Olması gerekenle olan arasında. Yani şimdi e, bir şekilde bankacılık sektöründe karların düşeceğini, çok karlı gitmeyeceğini herkes söylüyor. Öte yandan da yabancı gelirse e, banka almadan olmayacağını söylüyor. Ben şimdi bakıyorum mesela, yani borsaya çok basit bir bakışım var. Düşünce al, yükselince sat. Bankalar düşünce alıyorum, yükselince satıyorum. Bu kadar basit yani. Son, son hani birkaç aydır range bound'da böyle gidiyoruz. Yani Garanti'den ya da Akbank'tan örnek vereyim. yüzde dört düşüyor. Her şeyin yüzde yedi yükseliyor. Bu haftaya bakın mesela. Yani banka açısından. Bu e, olması gereken bu değil. Ama e, kar yapmak istiyorsan ve e, piyasadaki yükselişi yakalamak istiyorsan da hani olana şey yapman lazım. E, ayak uydurman lazım. Portföy yönetimi açısından bence en zor olan bu. Yani nasıl dengeliyorsunuz bunu Tarkan'cığım? Bunu çok merak ediyorum doğrusu.
Tabii şimdi trendin dışında kalmamak lazım. Hani buna biz tren de diyorduk. Hani trene
Hı hı. <laughs> Aynen. Evet.
sondan da binsen binmek gerekiyor. Şimdi borsaya baktığımız zaman evet, az önce ne konu, e, söylemeye çalıştım? Kendi kendimize yükseldik. E, burada sağlıklı olan bir şey var. Şimdi küçük yatırımcı borsadan çok dayak yedi. Hani sağlıklı mı diyeceksin? Bir açıdan sağlıklı. Küçük yatırımcı hisse bulmakla uğraşmamalı bence. Bu çok zor bir iş. Profesyoneller bile burada çok zorlanıyorlar. Çünkü e, sen bir hissenin çok iyi olduğunu düşünüyorsun. İşte piyasa değeri, defter değeri, fiyat kazanç oranı, bilanço analizleri hepsini yapıyorsun. Diyorsun ki bu yükselecek, giriyorsun ve sonra BOFA'nın robotu çıkıyor, bir satıyor. E, acayip zarar ediyorsun. E, sonra günlerce beklemek zorunda kalıyorsun yeniden yükselsin diye. E şimdi küçük yatırımcının psikolojisi de hemen gireyim zengin olayım, hemen para yükselsin, her gün arttığını görmek istiyor vesaire. Sonra e, doğru hisseye gire, doğru hisseye girmiş olsa bile kaybettiği zaman bekleme e, sabrı olmadığından dolayı küsüyor ve borsadan çıkıyor. Fakat son zamanlarda bir trend gördük Artunç. Artık küçük yatırımcı parasını fonlara getiriyor. Fonlarda ciddi bir artış var. Ve fonlar da özellikle hisse fonları parasının yüzde seksenini hissede tutmak zorunda olduğu için küsüp satıp çıkmıyor. Mevduata gitmiyor, gidemiyor. Sonuçta kurallarla bağlı. Bu da borsanın hızlı düşmesini engellediği gibi e, fonlara para girdikçe e, borsaya da para giriyor ve borsa yükseliyor. Arkasından bir de yabancılar gelecek. Şimdi ben yabancı olsam ne yaparım? Borsaya girdiğim zaman kağıt aramam. Kağıt orada, şirket orada, büyük şirketler orada. E, tamam, her zaman teknik analiz yapalım, her zaman temel analiz yapalım. İşin kuralı bu. Fakat bir de şöyle bir şey var. Orada büyük şirketler var, sağlam şirketler var, karlı ihracatçı şirketler var. Ben neden bunlara girmeyeyim? Eğer gireceksem, özellikle bilmediğim bir ülkeye gidiyorsam, gireceksem bilançosu sağlam, hikayesi sağlam, e, karlılığı yüksek şirkete gider girerim. Küçük şirketlerde e, fırsat aramaktansa getiririm paramı sağlam şirkete yatırırım.